Herkese karnım acıktı. Uf. Ne oldu? Herkese karnım çok acıktı. Bu ne? <clears throat> 4 tane kurabiye. Bir tane benim. Bir tane Şila. Bir tane senin. Teşekkür Pepe. Hı? Bir tane domuz. Üzgünüm mi? 4 tane var. <clears throat> Aa. Pepe, ne zaman? Ama karnım çok acıktı. Hı? Yemeyeceğim kurabiye. Benim mi? Evet. Teşekkür domuz. Hey Edibe, ne yapıyorsun? Neden yemiyorsun? Ne? Hı? Hmm. Nerede? Ne oldu? Siz yedin mi? Emre ne yapıyorsun? Ha? Çok iyi. Evet. Tanıştım. İstanbul. Aa! <clears throat> O kötü mü? Uf. Yazıklı. Pepe. Aşağı ben gidemem. Sakın korkma Edibe No Yüksel. Pepe, Şila yeter artık. Çocuklar ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? Ne demek ne istiyor? Ben kalkıyorum. Ben eve gidiyorum. <clears throat> Çünkü aşağıda gidiyorum. Yani o eve mi? Ne dedim işte? Sus dedim. Değil mi acaba? Çocuklar yalnız bırak. Ne? Yeter artık, anası sikeyim ben. Pepe yeter artık. Sus dedim. Aptal çekin. Bana G ver. Ne demek? Bak o işte sana iyi oğlum. Sen ne istiyorsun ya? <clears throat> Emre, sen gidiyorum. Edibe sen. Çocuklar yalnız bırak. Edibe! O işte çocuklar yok. Tamam tamam. Sana görüyor musun? Seni cezalısın Emre Çalık. Hiçbir şey görmedim. Pepe ne yapıyorsun? Ben duymak istemiyorum. <clears throat> Hiçbir şey akılsızsın Pepe. Emre kaçma. Sen kalıyor musun? Ne olur yapma şunu. Evet dışarı çık. Tamam. Emre ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Devam edeceğiz.